Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melis. Bugün sizlerle beraber çok çılgınca bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar bugün bir gün boyunca her şeyi 100 katlı challenge yapacağız. Her şeyi 100 kat yiyeceğiz, 100 kat giyineceğiz, 100 kat oynayacağız. Her şey 100 kat, 100 kat, 100 kat. Ben çok heyecanlıyım. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar günümüzü 100 katlı geçirmek için öncelikle günlük rutinimizle başlayalım. Yüzümüzü yıkayalım. Sabah kalkar kalkmaz ilk yapmamız gereken şey yüzümüzü yıkayalım. Ama nasıl mı yıkayacağız arkadaşlar? 100 katlı yıkayacağız. Yüzümüze 100 tane maske süreceğiz. Artık robot mu olurum, canavar mı olurum, neye benzerim bilmiyorum. Hadi o zaman hemen deneyelim. Yüzüme 100 kat maske sürebilmek için burada çeşit çeşit maskeler ayarladım. Siyah maske, altın maske, kil maskesi hepsi var. Bu gördüğünüz fırça yardımıyla hepsini suratıma süreceğim ve kurumasını bekleyeceğim. Hadi o zaman bir an önce başlıyorum. Öncelikle kil maskeleriyle başlıyorum ki kolay olsun arkadaşlar. Sür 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 sür. Şu an bayağı bir kil maskesi sürdüm. Şimdi sırada siyah maske var. Bakalım beyaz, siyah hepsini karıştıralım. Arkadaşlar siyah maskeyi de ekledikten sonra sırada altın maske var. Hadi bakalım altın altın olalım. Şunun rengine bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar elimdeki tüm maskeleri tamamladım ve ilk olarak ilk aşamamızı tamamladık. O zaman ben bunu hemen yıkayıp geliyorum. Şimdi sırada yemek yemek var. O kadar açım ki kurt gibi açım. Ama arkadaşlar aklımda harika bir fikir var. Hani bu eskiden reklamlarda gördüğümüz leziz pastalar olur ya. Ben onun pancake'lisini yapacağım. Hadi o zaman bir an önce geçelim. 100 katlı pankek pastamızı yapmak için öncelikle malzemelerimizi gösteriyorum. 50 kat krem, 10 kat muz, 10 kat elma, 10 kat portakal ve aralarında 10'ar kat krem şanti ve çikolata kullanılacak. Bence leziz bir şey olacak. Hadi o zaman hemen başlıyorum. Öyle bademlerimizi de ekledik mi? Harika bir şey oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok leziz gözüküyor. Şu an pastamın bir kısmını tamamladım ama o kadar fazla oldu ki şimdiden dökülmek üzere. Yani şöyle birazcık dokunsam düşecek gibi duruyor. Arkadaşlar şu an gerçekten o kadar güzel oluyor ki tamamlamadan yemek istiyorum şu an. Gerçekten canım istiyor. Efsane bir şey oldu ya. Hep hayal etmiştim. Ama olmadı. 100 kat tamamlayana kadar durmuyoruz. Baksanıza şu an böyle yoyo gibi bir şey oldu. Oynuyor <laughs> yani. Tamamen inşallah yıkılmaz. Ay gidiyor. Vallahi gidiyordu. Vallahi gidiyordu. Şöyle tutalım bari de. Ay gidiyordu, vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Hayır kararlıyım. Gidemezsin bir yere. Seni yiyeceğim. Ve arkadaşlar Beklenen an geldi. Şimdi son katı koyuyorum. 100 katı da tamamladık. Çikolata sosumu da tamamını döküp yeme vakti. Bunu iyice yaydım mı artık yiyebilirim. Aa, gidiyor. O kadar emek verdik ki gidemezsin. Hayır. Oh, ama çok lezzetli bir şey oldu. Var ya, içinde portakal, elma, her şey var. Yemin ederim harika bir şey oldu. O zaman artık bunun tadına bakalım çünkü yoksa düşecek gerçekten. Amanın, benim bir tabak almam lazım. Hemen geliyorum. Dur orada. Gitme, dur gitme. <laughs> Arkadaşlar gerçekten durmuyor, ne yapacağım? <laughs> En azından böyle mi yesem acaba ya? Çok lezzetli olmaz mıydı? Dur bakayım, şöyle biraz tadına bakayım. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten tavsiye ederim. Harika bir şey olmuş var ya. Ben biraz yiyip geliyorum. Arkadaşlar Mamma Mia pastamızı da yediğimize göre şimdi giyinme vakti. Gördüğünüz 100 tane kıyafeti şimdi üstüme giyeceğim. Nasıl giyeceğim hiçbir fikrim yok tabii ki ama önce en incelerden başlayıp kalınlara doğru giymeye başlayacağım. Yani gerçekten nasıl nefes alacağıma dair de hiçbir fikrim yok. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Ben iddialıyım. Hadi o zaman başlayalım. Zaten şu an içimde 2 kat var. Şu 1, şu 2, böyle 3 olarak şöyle devam ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Şu anda tükendim. Ya gerçekten üst üste kıyafet giymek ne kadar zor bir şeymiş. Şu anda kaç kat oldu bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten üstüm altım kat kat olduğum için artık kendi kıyafetlerim bana olmuyor. Ben de annemle babamın kıyafetlerini giymeye başlıyorum. Adeta bir sumo güreşçisi gibi hissediyorum kendimi. Bunu da giymem lazım. Olmadı mı daha 100 kat, bu ne? Çok zor. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Şu kaslara bakar mısınız arkadaşlar? Ay. Halime bakar mısınız? Ne hale geldim? Gerçekten şu an o kadar o kadar kat kıyafet var ki üstümde. Çok zor durumdayım. Doktor Nozana'dan bul beni. Ay çok sıcak. Ay. Ay. Kalkacağım. Şimdi kalkacağım. <laughs> Kalkamıyorum. Şimdi sıradaki etaba. Arkadaşlar 100 kat kıyafetimi giydim. Ama arkadaşlar bu işin bir de saçı var. Benim bir de saçımı yapmam gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki 100 kat saçını ne yapacaksın? Ben de şöyle yapacağım. Saçıma 100 kat sprey sıkacağım. Hatta o kadar çok sıkacağım ki saçlarım artık kırılacak noktaya gelecek. Böyle dimdik olacak yani. Umarım olur. Hadi o zaman başlayalım. Saçlarıma istediğim şekli verebilmek için şöyle bir düzenek kurdum. Tabii ki bunu yapmak için birilerinden de yardım alacağım. Ortaya nasıl bir şey çıkacak konusunda hiçbir fikrim yok. Çok merak ediyorum. Hadi o zaman bir an önce başlayalım.
Şu an spreyden duman altı oldu burası. <laughs> Gerçekten nefes alınmıyor. Ama galiba oldu yani. Şu an hissediyorum. Saçlarım böyle yapış yapış oldu. Biraz daha kurusun, kalkacağım birazdan. Şu an saçımın halini görüyorsunuz. O kadar çok sprey sıktık ki saçlarım dimdik. Ya, saçım gidiyor. Ne hale geldim ben böyle ya. Ama bitti mi? Bitmedi. 100 katlı challenge devam ediyor. Arkadaşlar şu ana kadar olan tüm etapları tamamladık. Ama nasıl olduysa benim biraz canım sıkıldı. Yani bu hale gelip de nasıl canım sıkılabildi hiçbir fikrim yok ama canım sıkıldı. Ben de bunun için harika bir çözüm buldum. Olayımız şu: 100 kat tuvalet kağıdını üst üste dizip 100 katlı bir bardak topuyla onları devirmeye çalışacağız. Yani evde kendi 100 katlı bowlingimizi yapacağız. Hatta hemen yapmaya geçelim. Pantolonum çıktı. Allah, kat kaybediyoruz. İrtifa düşüyor. Evet, devam edebilirim şu anda. Şu an gördüğünüz gibi tuvalet kağıdı rulosu kulemiz hazır. Ama sonuncular kaldı. Hemen şunları da ekliyorum. Düşme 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 düşme. Düşmedi. Gerçekten düşmedi. Bowling oynayacağız ama nasıl mı oynayacağız? Arkadaşlar 100 katlı tuvalet kağıdına yaraşır bir 100 katlı bowling topumuz var. Hatta hemen onu getiriyorum. Arkadaşlar şu an bu elimde gördüğünüz şey 100 tane plastik bardağın birleştirilip top haline getirilmiş hali. Gerçekten 100 tane plastik bardak var arkadaşlar. Bunu böyle gördüğünüz gibi bir top yaptım. Tuvalet kağıdı rulomuzu atıp bir kere de düşürmeye çalışacağım. O zaman atışım geliyor.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Melis. Bunun imkanı yok, deviremezsin sen.
Ya nasıl deviremem ya? Baksana 100 tane bardağın 100 tane şey var.
Deviremezsin.
Ya deviririm.
Boşa uğraşıyorsun, deviremezsin.
Ya nasıl deviremezsin? Bu kadar her şeyi yaptım, deviririm diyorum.
Hayır, deviremezsin.
Tamam arkadaşlar, siz şu an buna şahit oluyorsunuz ve biz burada bir iddiaya giriyoruz. Eğer arkadaşlar bunları hepsini bir seferde devirebilirsem ben kazanacağım. Eğer deviremezsem de bana verdiğiniz bir cezayı uygulayacağım. O zaman hazır mısın Ahmet? Bak atıyorum.
Hazırım ama deviremeyeceksin.
Devireceğim bak, hadi bakalım hadi.
Hadi görelim.
3, 2, 1. Attım. Hayır ya. Hayır ya. Bir şey söyleyeceğim ama bu sayılmaz. Bak üst kısımların tamamı yıkıldı ama altları kaldı. Burası çok sağlam arkadaşım, ben ne yapayım?
Ya ben sana dedim deviremezsin diye Melis.
Ya hayır ya, topum parçalandı. Bence bu da bir yetenek. Bence sayalım.
Hayır, ben saymıyorum, kabul etmiyorum.
Ya neden saymıyoruz? <laughs> Ya çok kötü bir ceza olmasa bari. Arkadaşlar bunu şöyle yapıyoruz. Cezamı siz belirliyorsunuz. Aşağıdan yorumların hepsini okuyacağım arkadaşlar ve sizin belirlediğiniz cezalardan bir tanesini seçip sıradaki videoda yapacağım.
Arkadaşlar bugün gerçekten 100 katlı bir gün geçirdik ve çok ilginç bir challenge oldu. Ben çok eğlendim, eğer sizler de eğlendiyseniz şu anda videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sizden çok iyi cezalar bekliyorum. Kötü olmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.